Yine devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs>
Koş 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 koş.
Bak ortaya gitmeyeceğiz.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. V V V V V V V V G G S. V G G S.
Niye?
G G S. Yani bizim için şu an ciddi.
Adam geliyor. Ha, kırmızılarmış oraya. Bana bir tane kazma getirsene canım.
Getiriyorum zaten, şu an amacım kazma getirmesi.
Aa bana. Ben bununkilerini kırayım, tamam mı? Allah aşkına. Oo, obsidyenle kapatmışlar lan.
Allah şunu.
Obala, tamam bırak sen bana şimdi.
Bana yemek ver azıcık.
Oğlum sen setini yine ne yaptın?
Ben setimi çıkardım.
Tamam se- sen önden git.
Aynen ben önden gidiyorum.
Adamlar bence Skype'tan konuşuyor. Aa, bir tek onlarla kalmışız. Dur. Bırak bana, bırak bana, geliyorum. Geliyorum dostum.
Öldürdüm.
Şu adamı da ben Katniss'liyim. Heh, tamam, bu da Katniss'landı. Gör. Öldürdüm. Zeki yardım et! Adamlar iki kişi.
Dur geliyorum geliyorum.
Salak, iki kişi öldürecekler eliyle beni. Hay amına koyayım böyle işi. Ya Zeki!
Öldürdün mü?
Evet. Adam görünmez oldu ya. Of, Allah'tan Golden Apple'ım var ya.
Gelin lan. Gelin lan. Yasa gelin lan.
Ya siz hayırdır oğlum ya. Bırak, ben kazacağım.
Öl lan. Öl lan.
Bok gelirsiniz ya. Rokla. Bırak bana. Beni koru yeter. Beni koru yeter. Beni koru yeter. Kırıyorum. Kırıyorum.
Kır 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 kır.
Bir tanesini kırdım.
Kır.
Adam geliyor. Adam sıçacak ağzına. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Geliyorum geliyorum. Çok çok geliyorum.
Kırdım. Kırdım Cici.
Yes G G G G G G G biz kazandık kazandık.
Hadi bunları da öldüreyim. Ah canım. Nereye gidiyorsun lan sen? Amına kodum. Bak. <laughs> Bak bana dalıyor. Ah canım. Gel gel. Bak kaçıyorlar orospular. Ya siz kimsiniz oğlum?
Bir tanesini kestim. Seni de kestim.
Bırak, öbürküsünü de ben keseceğim, bırak. G G kazandık. Oh.
Oley in the sky. Bulaşık yok.
Video çıktı, video çıktı.
Evler
Video çıktı oğlum. G G very play. Evet arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Uf, ne koyduk be.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Hoşça kalın. Bay bay.